Menem Emine lokum yapıyor herhalde ya. Vallahi burnuma yani çok güzel güzel kokular geliyor. Şart olsun lokum yapıyor. Ha, bugün namaz. Namaz lokumu yapıyor. Şart olsun lokum yapıyor bu karı. Diyeyim bir bakayım bakalım Ercük de bana yapıyor. Şenecik rol yapıyor. Hiç halim yokmuş gibi. Ay ay ay. Şart olsun burada yapıyor.
Dur yavrum kaç kaç ey yavrum. Gel. Gel. Gel Şaziye nerede?
Emine. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Ne yapıyorsun ya gene Şaziye?
Emine vallahi ya yoruldum.
Ne iş yaptın? Lokum mu yaptın yoksa yoruldun?
Yo yapamadım. Ne diyorsun, kolay gelsin.
Lokum yapıyorsun işte, kandil var bu akşam.
Ha, lokum mu döküyorsun namaza?
He.
Ha iyi.
Sen ne yapıyorsun? Sen yapmayan mı?
Ya ben de ona geldim Emine.
He.
Ya odun çıkartıyordum.
Ee.
Evet.
Ha.
Ne şey o?
Dur yağın içine düşeceksin şimdi.
Düşme. Şeyle sepeti kaldırayım derken benim doğru mu ya?
Ee.
Tam da lokum yapacaktım. Ne diyorsun?
E, götüreydim ben yapıverdim bundan sonra.
Benim hamur karacak halim yok Emine.
Ee.
Ha, hamur karacak halim yok.
Sen yapamadım derken hiç yapmamışsın.
Vallahi hiç yapamadım. Ben dedim Emine dedim kesin lokum yapıyordu.
Ha. Ee.
Gideyim de azıcık da bana yapıversin.
Zaten ben sana çalışıyorum hep.
Emine Allah rızası için bugün mübarek kandil bir hayır işlesen ne olur?
Hayırlı çarşıya gelmiş, duymadın mı?
Ha gelmişti vallahi çok pek de biliyorsun şeyine lafları.
Ha. Ya.
Ha.
Hayırcılar çarşıya gelmiş.
Yapıvereceğim lokum.
Yapıverin, yapıverin.
Ha, azıcık yapıyor zaten.
Ama Bir dakika.
Ha. Yapıvereceksin değil mi Emine?
Yapıvereceksin ya. Ama ben bunu yapasıya kadar yarın sabaha kadar anca biter.
Ha, bana da.
Anca seninkini bir daha kandilde yaparız.
Ya ne ben sana yardım ederim şimdi yemeğe. Allah Allah. Oğlum ben.
Hele ben bir yapayım da bakalım.
Tamam bekleyen ben yap bakalım ben sana.
Sen ne yapacaksın, yiyeceksin.
Yerken yardım ederim ben sana tadına bakarım iyi almış mı almamış mı diye.
Ha. Boğaz, işin gücün boğaz. Ah, ah.
Ah Emine bizim birbirimizden başka kimimiz var? Ah kardeşim.
Yok ya, yok kardeşim, yok.
Yapıver. Ha.
Yapıverin. Bir daha kandilde de sana yapıverin.
Şurada. Şuradan abamı bir arayayım mı? Benim faturayı ödememişiz. Telefon faturasını kapatmışlar.
Şaziye sen de çoğa gidiyorsun ha. Lokum yapıver, ablanı arayıver.
Abamı bir arayayım. Tamam arayayım bir kandilini kutlayın ya.
Ne olacak? Allah Allah.
Allah Allah.
Ha.
Aa, aba selamünaleyküm. Benim benim Şaziye kandiliniz mübarek olsun. Ha ne diyorsunuz? İyiyim Emine ablaya geldim. Ya ver çe çekmeyin. Benim telefonum faturayı ödeyemedik kapanmış da Emine abla sağ olsun gel benden ara dedi. Arıyor. Ne diyorsunuz? Eniştem nasıl? Ha. Emine abla da kır. Ya dedi sen lokum hiç uğraşma beraber yaparız dedi. Onun yanına geldim ben. Lokum yapıverecek bana. Çıkıyor.
Evet.
Ya en işte abla. İyiyiz biz de sağ ol abla. İyi. İyi abla bakalım. Ha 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 Emine abla. Selam söyle Emine abla abla.
Aleykümselam.
Ha ya sağ olsun seviye beni ya. Ara dedi.
Çok seviyorum, bayılıyorum, bayılıyorum.
Ha. Ara dedi ya oğlum yani şey dedi. Ne olur kaç para yazacak dedi araya. Tamam.
He.
Halamı da arayın abla kapat hadi de çok yazmasın. Ben aradım ya. Tamam hadi görüşürüz.
He.
Emine abla halamı da arayayım Allah aşkına.
Ara ara.
Tamam arayın dur.
Ha, Mark'tan maçlığı ara.
He arayın. Kimi arayayım? Melahat'ı mı arayayım?
Marık'tan maçlığı.
Ne diyeyim? Maraşlıyım anne diye. Hala! Aa hala ne diyorsun? Selamünaleyküm Şaziye ben. Kandilin mübarek olsun. Ellerinden öperim bu kandilde. Beraber olamadık. Ha akşam namaza gidemedik bu kandilde. Gelmediniz. Ha iyi hala be Emine ablanın oradayım ya. Bana lokum yapmaya çağırdı da. Ha yardım ediver. Ha ha ben yoğuruverdim hamuru falan da. Ha sen ne yapıyorsun eniştem ne yapıyor iyi mi? Ha iyi o da iyi Emine abla da işte torun falan var burada adı ne etsin işte ya. Ha geldi gelmiş de. Ha. Vallahi iyi salo ya. Özledim seni özlemem mi be? Yazın gittin ta. Ha.
Şazi.
Şeyden ha. Emine abla bir şey diye.
Şaziye bol buldun Şaziye.
Selam söyle efendim.
Çok çok konuşma.
Ha çok şey yapma diye ya. Çok konuşma diye ya. Ha sen hastasın ya senin herhalde nefesini çok yormaması için. Ha. Tamam hala işte mesela söyle kandilleriniz mübarek olsun bakalım. Ha. Teyzeme bir de arayayım bir bakalım. Doğru söyleyen arayayım bir teyzeme bakalım ne yapıyormuş. Tamam hala görüşürüz hadi iyi akşamlar. Emine, Emine abla bir de teyzemi arayayım son.
Ya ana kaç günde arayan be.
Emine abla tamam abi ben veririm faturanın yarısını.
Ee,
Ne diyeyim mübarek gün.
bizim değmenden mi geliyor su?
Allah tamam son kez arayayım.
İyi ara.
Emine abla son kez arayıversin işte ne olacak?
Allah Allah.
Allah Allah.
Kaç oldu aradın herkesi ya.
Bugün kandil aramayayım sonradan aramaya diye.
Ha, git evinden ara be.
Yok şey teyze. Sana demeyen Emine abla teyzen ara diye de seni de özlemiş.
Ee, vallahi.
Konuşacağım Emine abla.
Benim işim var be.
İşi var diye lokum yapıyor da ha, ha lokum döktüm.
Allah.
Ne diyorsun teyze kandilin mübarek olsun.
Ya.
İyi ben ne dedim işte. Ya Emine abla kendi lokum dökemiyormuş da Allah aşkına gel lokum dökem dedi.
He. Ya ben kutuyu.
Ha kut biraz.
Dökemeyen ya.
Dökemiyor ya ha, ha kut.
Allah.
Ha teyze yani işte ters küçük ya ne yapayım ya.
He.
Ya Emine abla yaşlandı gayrılık da yardım ediyor diye.
He.
Hiçbir bir sorusu koydu ne yapsın?
Ya çok yaşlandım.
Ha.
Teyze sağ ol, kandilin mübarek olsun.
Vallahi.
Çok yazıyor. Ben aradım ya.
He.
Ha, Emine abla diye.
Yeter gayrı yeter.
Ha şey diye yeter gayrı diye. Zaten on hane var diye lokum.
Allah.
Ha ha.
Bak.
Tamam teyze, görüşürüz. Kime arayacaksın?
He.
Öteki teyzemi mi? Arayayım mı?
Yeter gayrı yeter.
Yeter mi? Yeter mi?
Bunları da bir daha kandilde ara.
Tamam tamam teyze, hadi selam söyle, görüşürüz.
Vallahi.
Hadi iyi akşamlar, sizin de kandil mübarek olsun.
Daha kandil çok arkada da var. Bak lokumlar kızarmaya başladı.
Ah. Sağ, sağ ol Emine abla, teşekkür ederim ya.
Bir şey değil.
Ne zaman bir yürüyüşe, ne zaman bir şey dağıtırız Emine abla.
Pişecek işte bir şey bak.
Aa, iyi bak.
Gece mice dağıtırız ne yapalım.
Tamam.
Ha, bak. Yumurta gibi lokumlar.
Maşallah, ellerime sağlık. Ben yoğurdum.
Ya sen yaptın ya Şaziye. Sen ne demezsin be.
Evet.
Yani hiç.